Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Okulların açılmasına üç gün kala Milli Eğitim Ortaokulları Kurumları Yönetmeliğinde çok önemli değişikliklere gitti. Bu kadar planlı, bu kadar programlı, her şeyi yıllar öncesinden tasarlayarak yıla yayan ve öğrencilerin kafasında hiçbir sorun bırakmadan derse başladığında evet ben bu sistemle mezun olurum diye sistemden emin olan bir eğitim sistemi kurdukları için Sayın Milli Eğitim Bakanı'na teşekkürlerimi iletiyorum. Yani okula üç gün kala gibi geniş bir sürede tüm çocukların hayatını etkileyecek bu değişiklikler gerçekten çok mantıklı oldu. Daha güzel yapılamazdı. Yani bunu daha erken planlamamıza falan gerek yok. Hatta bence Ocak ayında söyleseydik de olurdu. Geçmişte yaptık, sınav sistemini değiştirdik Ocak ayında. Sınavdaki konuları değiştirdik. Yani yapmadığımız şeyler değil. Bu çocuklar buna alışık. Bence çok da acele etmeyelim Sayın Bakanım. Yani böyle gerek yoktu üç gün kala falan değiştirmeye yönetmeliği. Dönem ortasında da yapabilirdik. Çok kasmayın. Başka işleriniz vardır eminim ki. O işlerle ilgilenin. Hani eğitimle ilgili, orta öğretimle ilgili, tüm çocukları ilgilenecek bu tip kararları almak için acele etmenize gerek yok. Biz sizi bekleriz. Bizim işimiz bu zaten. Sizin anlık olarak değiştirdiğiniz yönetmeliklere anlık olarak uyum sağlayıp her an atakta olmak. Yani başladım da okula acaba bitirebilecek miyim bu yıl? Yani bu yıl lisede bir değişiklik olacak mı? üç yıldan iki yıla düşecek mi? Ders geçme yönetmeliği değişecek mi gibi şeylere hemen adapte olmak bizim işimiz zaten. Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Neler değişti? Neler bizi ilgilendirecek? Hangi sınıfları neler ilgilendirecek? Hadi hızla bakalım. Öncelikle sınıfta kalma geri getirildi. Bu gayet mantıklı karar. Bu kararı sonuna kadar destekliyorum. Sınıfta kalma kararı bu yıl dokuzuncu sınıflardan itibaren uygulanacak. on, on bir, on ikinci sınıfları ilgilendirmiyor. Öncelikle onu koyalım. O konuda bir düşünceli e, planlama yapmışlar. Bu hoş, bu tamam. Nasıl sınıfta kalırız? bir. on günden fazla özürsüz, otuz günden fazla toplamda otuz günden fazla özürlü devamsızlık yaparsak sınıfta kalırız. Antiparantez hatırlatayım ki arkadaşlar, devamsızlıklarınız sosyal sorumluluk projelerinize ekleniyor. Sınıfta kalmasanız bile yaptığınız devamsızlık sizin sosyal sorumluluk projeye yapacağınız gün sayısını arttırıyor. Onu söyleyeceğiz. iki. Bir yılda dört ders ve daha fazla dersten başarısız olursan. Yani dört ve veya daha fazla dersten geçer not alamazsan sınıfta kalırsın. üç. Tüm geçmiş yıllarının toplamı altı dersten fazla dersten başarısız olursan sınıfta kalırsın. Yani bu sene üç dersten başarısız oldun. Seneye üç dersten başarısız oldun altı. Bir sonraki ders bir sene bir dersten bile başarısız olursan sınıfta kalıyorsun. Bir yılda üç, totalde tüm yıllarda altı dersten başarısız olma hakkın var. üçü geçersen bir yılda veya toplamda altı dersi geçersen sınıfta kalıyorsun. Sınıfta kalırsan ne olur? Bir sene sınıf tekrarı yapıyorsun. Bir daha sınıfta kalırsan okuldan atılıyorsun, açık liseye geçiyorsun. Sınıfta kalırsan sonucu bu oluyor.
Burada anlaştık. Bu çok güzel bir şey. Bunun için reel anlamda, ironik anlamda değil, reel anlamda tebrik ediyorum. Hatta bence bu ilkokula da yansıtılmalı, ortaokula da yansıtılmalı. Çünkü ilkokul ve ortaokulda çocuklara bir disiplin veremeden, sınıfta bırakamadan, bazen hiçbir şey öğretemeden, inanın ki düzgün okumayı bile öğrenmeden liseye geçen çocuklar oluyor. Bunları en azından mesleki eğitime, çıraklık eğitime yönlendirip doğrudan meslekte hayatı buluş, hayatla buluşturup bizim ara eleman ihtiyacımızı da, ülkedeki ara, ara eleman ihtiyacını da giderebiliriz. Bu güzel. Peki bunun dışındaki değişikliklere bakalım. Çok güzel bir şey yaptı Sayın Bakanım. Bu, bu konuda çok gerçekten hakkını vermek lazım. Dedi ki lisede yazılı test olmayacak. Yazılıları test yapamazsınız. Biraz daha açayım ne demek istediğini. Diyor ki Sayın Bakanımız, biz dört sene boyunca öğrenciye bir tane dahi test sorusu çözdürmeyeceğiz ama dört sene sonra bu çocuk üniversiteye girmek için test çözmek zorunda. Yani bu çocuk hiçbir test çözmeyecek. Test soruları nasıl sorulur bilmeyecek. Bununla ilgili bir başarı değerlendirilmesi yapmayacak. Tamam, kazanım testleri, kitaplar yayınlıyoruz, bunları çözebilir ama bunlarla ben bir başarı ölçmesi yapmayacağım. Bununla bir sınav yapmayacağım. Bununla yazılı yapmayacağım. Çocuk bu konuda başarılı başarısız olduğu ile ilgili bir uygulama görmeyecek. Evet, bizim hayatımızı etkileyecek, özellikle on ikinci sınıflarında hayatını etkileyecek ilk önemli kararımız buydu. Yazılılar mutlaka klasik, yani cevabını öğrencinin oluşturacağı şekilde yapılır diyor. Test yazılısı yapılır ifadesi kaldırıldı. İkincisi, sizin de bildiğiniz gibi açık liseye geçişler. Diyor ki yönetmelik, milli sporcular, kaynatma öğrencileri, kaynaştırma öğrencileri pardon, koruma kanunu kapsamındaki öğrenciler, şehit ve gazi çocukları, bakanlıkça mazereti uygun görülen yönetmeliğin ilgili hükümlerine göre örgün öğretim kurumlarında okuma hakkını kaybeden öğrenciler gibi istisnalar dışında açık liseye geçiş yapılmayacaktır. Öncelikle burada bakanlıkça uygun görülen ifadesi neye göre uygun görülen? Hani biz kahverengi gözleri alıyoruz veya teni çok ak, çok beyaz olanları alıyoruz gibi bir şey mi? Bil, bilmiyoruz yani, hani keyfi bir uygulama yani. Biz uygun gördük. Bunu dediği takdirde evet oluyor. Ama biz uygun görmedik, sen geçmeyeceksin. Evet, uygun olmuyor. Dolayısıyla açık liseye geçişi kapattık. Şimdi biz diyoruz ki çocuklara, siz on ikinci sınıfa geleceksiniz. Devamsızlık yapamazsın, sınıfta bırakırım. Devamsızlık yapamazsın. Seni bir teste tabi tutacağım Haziran'da ama on ikinci sınıfta sana testle yazılı yapamam. Klasik yapacaksın ama gidip orada test işaretleyeceksin. Ve sen on ikinci sınıfta dokuz on on bire çalışamazsın. Çünkü ben on ikinci sınıf anlatacağım, müfredatım böyle. Ama ben sana dokuz on on biri de soracağım sınavda.
Bakın Sayın Bakanım, Sayın yetkililer. Bir eğitim sistemi uyguluyorsunuz. Bu eğitim sistemi sonunda bunu değerlendirecek bir sınavla çocukları üniversiteye hazırlıyorsunuz. Ancak yaptığınız sınavın bununla örtüşmüyor. Ya eğitim sisteminizi sınavla örtüşecek hale getirin ya sınavı eğitim sistemiyle örtüşecek hale getirin. Çocuğa on ikinci sınıfta tamamen devam et. Sadece on ikinci sınıfı çalış. Hiç test çözme. Ama sene sonunda da dokuz, on, on bir, on ikiden soracağım sorulardan başarılı ol diyemezsin. Ya sınavı değiştireceksin, diyeceksin ki ben sadece on ikiyi soruyorum. Bak ben seni on ikide getiriyorum. Açık liseye geçirmiyorum. Zorla devam ettiriyorum. Ama sana sadece on ikinci sınıfı soruyorum diyeceksin. Ya da geçmişte yapıldı bu. Yani doksanlarda yapıldı. doksan yedide, doksan sekizde yanlış hatırlamıyorsam, doksan altıda yapıldı mı o kadar hatırlamıyorum. Çocuklar lise sonun ilk döneminde mezun edildi. Biz bunu yaptık. Lise son konuları ilk dönemde bitirildi. Ocak ayında çocuklara diplomasını verdik. Çocukları mezun ettik. İkinci dönem gelmediler okula. Yani niye bizim eğitim sınıf sistemimizde bu eğitim sistemini değerlendirdiğimiz sınav uyumsuz? Sabahtan öğleden sonra üçe kadar okula devam eden, burada test çözmesi yasak olan, sadece on ikinci sınıfı gören bir çocuk sene sonuna geldiğinde dokuz, on, on bir, on ikiden sınava tutulursa ne kadar başarılı olur? Peki biz bunu milli eğitim okullarında zorlarsak, özel okula gidip sabahtan akşama kadar dokuz, on, on bir ile beraber on ikinin tekrarını yapan çocukla arasındaki farkı açmış olmaz mıyız? Bu sistem açık lise, açık liseye geçişin engellenmesiyle beraber Milli Eğitim Okulu'nda okula devam eden öğrencilerde çok büyük haksızlıklara sebep olacaktır. Veya gücü, cesareti, il milli eğitime karşı dik duruşu olan müdürlerin bulunduğu okullardaki çocuklar testlerini, denemelerini, sınavlarını olacak, başarısız olacaklar. Ancak risk almayan, devletin söylediği şeyi dört dörtlük uygulayan, yönetmeliği dört dörtlük uygulayan, on ikide sadece on ikiyi okutan, bunun yazılısını yapan, bunun sözlüsünü yapan çocukları başarısızlığa uğratacaktır. Ve bu çocuklar okula düşman olacaklar. Niye biliyor musunuz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın söylediği şeyi yaptığı için okula düşman olacaklar. Çocuklar Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği şeyi dört dörtlük uygulayan, görevini tam olarak yapan idarecilerin bulunduğu okulları sevmeyecekler. Biz niye bunu bu kadar zorluyoruz? Yani ben yirmi yıldır öğretmenim. yirmi yıldır bunu anlamış değilim. Biz niye bunu bu kadar zorluyoruz? Biz niye milli eğitim sistemimizle yaptığımız sınav sistemini uyumlu hale getiremiyoruz? Niye uyumlu hale getiremiyoruz ya? Yani bu iş bu kadar zor mu? iki bin yirmi üç Türkiye'sinde bu iş bu kadar zor mu?
on ikinci sınıfın ilk döneminde mezun et çocukları, yapamıyor musun? De ki ben sınavı sadece on ikinci sınıftan soruyorum. dokuz on on birden sormuyorum. Çocuğun üzerindeki yükü al. Veya dokuz on on birde ben yazılıları ortak yapıyorum de. Bunlar senin ilk sınavın olacak. T Y T olacak. A Y T'yi sadece on ikinci sınıftan yapacağım de. Ya bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Çocuklar okula devam etsin mi? Kesinlikle. Çocuklar açık liseye geçmesin mi? Kesinlikle katılıyorum buna. Ama okul buna uygunsa, okul buna uygun değil ki. Sizin eğitim sisteminiz yaptığınız sınav sistemiyle uygun değil. Çocuğu bir sene devamsızlık yapmayacak şekilde getirip on ikinci sınıf konularını öğretiyorsunuz. Ama sınavda dört yılı birden soruyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın. dört yıl önce yediğiniz yemeği hatırlıyor musunuz ki dört yıl önce çalıştığı konuyu çocuk hatırlasın? Bu çocuk bu konuya çalışmak zorunda. Bu çocuk bu konuya çalışmak zorundaysa ya okula devamsızlığına izin vereceksin, ya açık liseye geçişe izin vereceksin, ya okul müfredatını değiştirip on ikinci sınıfta dokuz on on biri tekrar edecek dersler ekleyeceksin. Sen bunların hiçbirini yapmıyorsun ve tam tersi hepsine karşı duruyorsun. Bunların yapılmayacağı bir eğitim sistemi hazırlıyorsun. Ve diyorsun ki e benim neden matematik net ortalamam düşük? Bu yüzden düşük. Yani eğitim sisteminle sınav sistemin uyumsuz çünkü. Ve çocuklar bunda başarılı olmak için milyarlarca lira döküyorlar. Ülke genelinde milyarlarca lira sınav sektörüne harcanıyor. Ben bu sektörden parasını kazanan bir insanım. Ama ben bundan rahatsızım. Keşke sınav sistemimizde eğitim sistemimiz uyumlu olsa da ben kendime başka bir iş bulsam. Ben sınava hazırlık sektöründen para kazanmasam. Çocuk milli eğitime gittiğinde bu sınava hazırlanabilse. Ancak milli eğitimdeki müdürün de, milli eğitimdeki öğretmen arkadaşlarımın da yapacak hiçbir şey yok. Çünkü sistem buna izin vermiyor. Bunu yapan öğretmen ve müdürler de sistem dışına çıkıp sisteme karşı, milli eğitime karşı dik duruşlarıyla bunu yapabiliyorlar. Başarılı olan okullarda sisteme yasal olarak uymadığı, sistemin yasal olarak dayattığı şeyi yapmadıkları için başarılı oluyorlar. Çocuğa soru çözecek vakit tanıdığı için, çocuğa deneme yaptığı için, çocuğa test yaptığı için başarılı. Milli Eğitim Yönetmeliği bunların hiçbirine izin vermiyor. Okula yayın sokamazsın diyor, başka yayının denemesini yapamazsın. Ben yapıyorum arada bir, bunu yapmak zorundasın. Dediğimiz gibi değişikliğin özeti bu. İşin içinde olduğumuz için bu değişiklikler tabii bizi biraz e, sinirlendiriyor. Bu yapılan mantıksız uygulamalar kimseye kârı yok. Yani hani ekonomik bir karar çıkarırsınız, A grubunu yüceltirsiniz, B grubunu batırırsınız. Bu desteklemediğimiz bir şeydir ama mantığını anlarız. Deriz ki yani şunları zengin etmek için yapıldı ya bu karar.
Bir yasa çıkarırsınız, işte A grubunun yaptığı suçları masum yaparsınız, B grubunun yaptığı suçları daha suç olarak görürsünüz. Bunun bir mantığını güderim, derim ki yandaşını koruyor. Yaptığı için değil mesela. Tabii ki yapmıyor böyle bir şey de. Anlarsınız ama bu anlaşılan bir şey değil. Bu hepimizin çocuklarını zarara sokan bir uygulama. Biz bunda niye diretiyoruz? Bu hepimizin çocuklarının sınava hazırlığını engelleyen bir uygulama. Hepimizin çocukları okulda gördükleriyle sınav arasında bir uyuşmazlık görüyorlar. Çünkü sınava hazırlıkla okul süreci bunu uyuşturmuyor birbirine. Biz neden yıllardır bu sorunu çözmüyoruz? Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.